Star Wars evrenini neden sevdiğimizi bize hatırlatan ve Skywalker Saga'nın ağzımızda bıraktığı kötü tadı silen Mandalorian'ın ikinci sezonu yine oldukça güzel başladı. Daha ilk bölümden Boba Fett'i geri getiren dizi, şimdi de Bo-Katan ve Ahsoka Tano'yu izleyicilerle buluşturarak kalbimizi bir kez daha fethetti. Fakat Bo-Katan'ın da gelmesiyle artık Darksaber ismi daha fazla anılır oldu. Biz de bu isme daha fazla kulaklarımızı tıkamıyor ve soruyoruz. Darksaber nedir? Darksaber, Star Wars evrenindeki BBY takviminin 1019. yılında Jedi olarak yetiştirilen ilk Mandalorian Tarre Vizsla tarafından yapılan, evrende bilinen ilk ve tek siyah ışın kılıcı olması özelliğiyle öne çıkan eşsiz ve antik bir silahtır. Çocuk yaşında Jedi olarak yetiştirilmeye başlayan Tarre Vizsla, bir Jedi ustası olduğunda yaptığı ışın kılıcı olan Darksaber ile birlikte önce House Vizsla'yı, daha sonra da Mandalorianların ana gezegeni Mandalore'u yönetir. Tarre Vizsla öldüğünde Jedi'lar için bile oldukça alışılmadık ışın kılıcı Jedi Tapınağı'nda saklanır fakat Old Republic'in düşüşünde Mandalorianlar için oldukça önemli bir yere sahip olan bu kılıç House Vizsla tarafından çalınır. House Vizsla'nın elinde barışçıl bir şekilde kullanılarak nesilden nesile aktarılan Darksaber sonunda Pre Vizsla'nın eline geçer. Atalarının barışçıl yolundan gitmeyi reddeden Pre Vizsla, klon savaşları sırasında hem Mandalorian klanları arasında en savaşçı klan olan Death Watch'a hem de tüm Mandalorianlara liderlik eder. Darksaber'ı kullanarak Mandalorian klanlarını tek bir amaç yolunda birleştiren Pre Vizsla, Mandalore gezegeninin ele geçirilmesinde büyük bir rol oynar. Fakat heyhat! Bir silah ustası olan Sabine Wren'in de dediği gibi herkes Darksaber'ı tutabilir. Önemli olan onu tutarken kelleni de yerinde tutmak. Pre Vizsla, Darksaber'ın ona verdiği güçle birlikte Mandalore'u ele geçirir fakat tüm gözleri de üzerine çeker. Sith Lord'u Darth Maul'un Pre Vizsla'yı bir düelloda yenmesi üzerine hem Darksaber hem de Death Watch'ın liderliği Darth Maul'a geçer. Darksaber, Darth Maul'a iyi bir hizmet sunar fakat onun da başına türlü türlü belalar açılır. Darksaber'ı kullanarak birçok savaşta savaşan Darth Maul sonunda efsanevi kılıcı Dathomir'e kadar taşır. Burada uzun yıllar boyunca kalan Darksaber, İmparatorluk çağında silah ustası Mandalorian Sabine Wren'in eline geçer. Uzun bir aradan sonra Darksaber'ın yeniden bir Mandalorian'ın eline geçmesinin ardından Sabine Wren ışın kılıcını tüm Mandalorianları imparatorluğa karşı birleştirecek tek isim olan Lady Bo-Katan Kryze'e sunar. Diğer tüm Mandalorian klanlarının da desteğiyle Darksaber'ı elinde tutan Bo-Katan, Mandalorianlar için manevi değeri oldukça yüksek olan bu kılıçla beraber gezegenleri Mandalore'u yeniden ele geçirmek için çalışmaya başlar. Darksaber'ın bildiğimiz hikayesi işte böyle. Fakat öyle gözüküyor ki henüz onun hikayesi bitmekten çok uzakta, hatta daha yeni başlıyor. Son olarak Mandalorian'ın birinci sezon finalinde Moff Gideon'un elinden gözüken Darksaber nasıl oldu da Bo-Katan'ın ellerinden alındı ve imparatorluğun eline geçti henüz bilmiyoruz. Fakat Mandalorianlar için en az Mandalore gezegeninin kendisi kadar değerli olan bu ışın kılıcının adını önümüzdeki bölümlerde çok daha fazla duyacağız gibi gözüküyor. Böylece yegane siyah ışın kılıcı Darksaber'ı anlattığımız bir nedir'imizin daha sonuna geldik. Gelecek hafta kimdir nedir serisinde görmek istediğiniz konuları yazmayı unutmayın diyor ve güç sizinle olsun diyoruz.